Evet, hız kesmeden bir sonraki konuşmacımızı davet etmek istiyorum. Dijital Yönetim ve Dijital Üstünlük başlıklı konuşmasını yapmak üzere İnnova'dan Armağan Aziz Kaymakçı'yı sahneye davet ediyorum. Merhaba.
Merhabalar. Sesim geliyor galiba. Hoş geldiniz. Bol trafikli bir İstanbul günüydü. Umarım zorlanmadınız. Ayağınıza sağlık. Bugün biraz İnnova'dan, biraz da aslında dijital dönüşümün, Endüstri 4.0'ın İnnova için ne ifade ettiğinden sizlere bahsetmeye çalışacağım. Kısaca da bir sunumun sonunda ufak bir videomuz var. Örnek bir çalışmamızı, hayata geçirdiğimiz bir çalışmamızı ekledik. Onu da paylaşarak tamamlamayı planlıyorum sunumumu. Aslında bugün baktığınız zaman belki de hani bu salondaki herkes İnnova'nın ismini bir kere dahi olsa duymuştur. Neredeyse çeyrek asırdır bilişim sektöründe faaliyet gösteren Türkiye'nin en büyük markalarından bir tanesi İnnova. %100 Türk Telekom iştiraki. Gün sonunda hani bir sistem entegratörüne dönüşen ama bir yazılım üreticisi olarak başlayan yolculuğuna ve sürekli üretmeye devam eden, paralelde de birçok masanın diğer tarafındaki firma olarak birçok projeyi deneyimleme imkanı bulan bir firmayız. Biraz önce Bilal Bey'in sunumu çok keyifliydi bu arada. Ben masanın diğer tarafından mesela İGA'da birazdan yaptığımız bir projeden de bahsediyor olacağım. Yani bizlerin aslında burada avantajı şu oluyor gün sonunda. Her müşterinin ihtiyacını aslında gittiğimiz, ziyaret ettiğimiz, tanıştığımız tüm müşterilerimizle ihtiyaçları harmanlayarak bir orkestra aslında çıkarıyoruz ortaya. Ve gün sonunda o know-how'ı biriktiriyoruz. Biriktirdiğimiz know-how'ı da her gün üreterek farklı ürünlerle hayata geçiriyoruz diyebilirim. Bugün yaklaşık outsource personellerimizle 1700 kişiye varan bir yapı oluştu İnnova tarafında. Son 8 yılda da 80'den fazla saygın ödüle layık görüldük. Her sene Bilişim 500'de yer ediniyoruz. Bu sene de yine birkaç kategoride birincilik ödülü kazandık. Bugün ürün anlatmayacağım. Aslında üründen ziyade konsept anlatacağım. Ürünlerimizin hangi konseptte yer aldığını anlatacağım. Ama İnnova biraz karmaşık bir şirket. Yani her şeyi yapıyor. Maalesef çok <laughs> söylemeyi sevmiyoruz ama her şeyi yapıyoruz. Dolayısıyla daha anlamlı durması açısından bu her şeyin ne olduğunu anlatmak istiyorum. Aslında iki temel şapkamız var. Çözüm geliştirme ve bizim sistem entegrasyonu olarak kendi içimizde adlandırdığımız, şirketi neredeyse ikiye böldüğümüz iki temel şapkamız var.
Çözüm geliştirme şapkamız altında kendi ürettiğimiz, işte 99 yılından beri belki süre gelen, belki yolda eklenen, tamamen %100 kendi geliştirdiğimiz ürünler var. Finansal teknolojiler, telekomünikasyon ürünleri vesaire. Hemen hemen tüm bankalarla finansal teknolojiler tarafında çalışıyoruz mesela, örnek vermek gerekirse. Yeni nesil dijital çözümler, aslında bugün sıkça üstünde duracağım. Kendi geliştirdiğimiz IoT platformumuz Skyway IoT platformu buranın amiral gemisi ürünlerinden bir tanesi. Kendi RPA platformumuz var, RPA as a Service, RaaS platformumuz var. Arkada tüm RPA firmalarıyla çalışıyoruz ve bunu bir hizmet olarak müşterilerimize konumlandırıyoruz. Dijital signage'larımız dediğim gibi süregelen ürünler. Network ve saha tarafında yine dediğim gibi yine onun DB ekosistemi var. Tüm otoyollarda çalışan hukuk otomasyon sistemi yazılımımız var. İşte bu icra takip vesaire süreçlerini yönettiğimiz. Bunların dışında aslında Innova'nın bir CIO'nun ajandasındaki her kaleme karşılık verebilecek bir de sistem entegrasyon şapkası var. Yani şu anda yaklaşık 2500'e yakın çözüm ortağıyla ve 150'nin üzerinde üreticiyle, üst düzey partnerliklerle oluşan bir sistem entegrasyon kabiliyeti var. Dediğim gibi bu iki yapı bizde harmanlandığı zaman Innova'nın en büyük kabiliyeti uçtan uca bir projeyi tek kalemde teslim edebiliyor olması, herhangi bir ekstra firmaya ihtiyaç duymadan. Biraz sonra bahsedeceğim projelerde de aslında vurgulamak istediğim nokta bu olacak. Bir Endüstri 4.0 dönüşümünde her şeyi siz yapamazsınız. Gün sonunda birçok firmanın know-how'ını edinmek durumundasınız. O yetenekleri edinmek durumundasınız. Bizim bence en yetenekli olduğumuz kısım bu. Çünkü Skyway IoT platformu mesela bir IoT platformu olarak görmüyoruz. Biz tabana konumlandırdığımız bir IoT platformu olarak görüyoruz. Üzerinde farklı farklı IoT platformlarını da çalıştırdığımız projelerimiz var. Ben biraz Endüstri 4.0 <clears throat> tarafına döneyim. Aslında bu Endüstri 4.0 özelinde değil, genel olarak bizim yaptığımız iş. Biz iki temel amaç için aslında müşterilerimizi, projeleri hayata geçiriyoruz. Yani müşteri deneyimini de bu iki temel başlık altında konumlandırıyoruz. Maliyetleri azaltmak ve gelirleri arttırmak. Aslına bakarsanız tüm projelerin varmak istediği nokta bu ikisinden birisi oluyor. Yani yıllar önce bir akaryakıt firmasında, Türkiye'nin en büyük firmalarından birinde yaptığımız bir inovatif bir çalışma vardı. Çalışmanın çıktısı aslında mutlu müşteriydi. Mutlu müşterinin gelire ne kadar katkısının yani ne kadar katkısı olduğunu matematiksel olarak ölçtükleri bir yapı kurmuşlardı. Yani flu alanlarla böyle realistik alanları da bir araya getirdiğimiz zaman gerçekten şu iki başlık hayatımıza çok etki ediyor diyebilirim.
Şu an size göstermiş olduğum 6 aşama, endüstrinin dijital yolculuğu olarak tanımladığımız 6 aşama Alman Bilim ve Mühendislik Akademisi acatech'in dijitalleşme adımları. Biz şu anda kendi stratejilerimizi inşa ederken bu 6 adım üzerine inşa ettik bütün yapıyı. Herhangi bir firma bu 6 adımın işte 4. adımında olabilir, 6. adımında olabilir, 1. adımında olabilir. Oluşturduğumuz yapı, firma hangi noktadaysa olgunluk seviyesi, buna uygun bir noktaya yani buradan başlamak ve ileriye doğru götürmek. Tabii ki tercihen hani birde olmasını tercih ediyoruz. Çünkü bazen yani adaptasyon mesela işin biraz daha görünür tarafı, daha makinelerden veri alamadan eğer gözlüklerin kullanıldığı müşterilerimizle karşılaşıyoruz. Bu adımların doğru inşa edilmesi çok önemli. Çok kısa bir değinmek istiyorum. Ölçülebilirlik hepimiz biliyoruz. Yani biz her şeyin ölçülebilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu bir makinedeki derin bilgi de olabilir, işte bir finanstaki bir masraf süreci de olabilir. Yani her bilginin ölçülebilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani performansından personelin, dediğim gibi üretim sahasındaki makinelere kadar her bilginin elde edilmesi gerektiğini düşünüyoruz ve tüm bilgilerin de birbiriyle konuşması gerektiğini aslında yapılarımızı inşa ederken bunun üzerine kuruyoruz stratejimizi. Bunu bir IoT platformundaki sensörler olarak düşünebilirsiniz. Bizim için ERP de bir sensör, CRM de bir sensör. İkisinin de birbiriyle konuşması gerekiyor. Gün sonunda beslemediğiniz sürece, aldığınız veriyi beslemediğiniz sürece, entegrasyon bacağı hayata geçmediği sürece manuel operasyonlar devam etmeye de devam ediyor. Görselleştirme monitör edilmesi, artık bu kullandığımız Power BI raporları bile görselleştirme adımının bir parçası. Ve en önemli adımlardan biri olarak gördüğümüz şeffaflaştırma. Şeffaflaştırmayı şöyle özetleyebilirim. Üretim sahasında bir makine durdu ve siz bunun anlık olarak bildirimini aldınız. Neden durduğunu da nispeten aldınız. Hani operatör kaynaklı dendi. Temel olarak hani oradaki durumu alamazsanız, analiz edemezseniz o belki de bir 30 dakikalık bir gecikme yaşattı ve bu 30 dakikalık gecikme bazı şirketler için öyle yani ölçülemeyecek bir 30 dakika ki hayatınızı değiştirebilir. Dolayısıyla biz burada diyoruz ki sonuçların sebepleriyle birlikte gösterilmesi gerekiyor. Ve buraya kadar aslında dijital yönetim tarafını tamamlıyoruz. Dijital üstünlük dediğimiz taraf da artık fark yaratacağı kurumların, firmaların ve tahmini analitiklere döneceği öngörme ve adaptasyon tarafı. Öngörmeyi artık hepimiz kestirimci bakımlardan dolayı biliyoruz. Herkes kestirimci bakımlar noktasında bir çalışma yapıyor. Ama biz burayı biraz daha genişletiyoruz ve buraya kestirimci analitikler diyoruz. Sadece bunu bakım süreci olarak görmüyoruz. Birçok analitik faaliyeti de altında inşa etmeye çalışıyoruz. Ve adaptasyon. Artık karanlık fabrikalar, insansız depolar adaptasyon aşamasının bir parçası. Adaptasyon artık dijitalleşmenin geldiği hani son nokta oluyor bir kurumda. Amacımız birden başlayıp 6'ya kadar gitmek ve bu aslında biraz önce görmüş olduğunuz acatech adımları doğrultusunda ve paralelde 700'ün üzerinde Fabrika ziyaretindeki gözlemlerimizle İnnova olarak kendi ürün ve çözümlerimizi paralelde de bu demin bahsetmiş olduğum 2500 firmanın bu alanda kıymetli çözümlerini, 200'e yakın çözümü 5 ana başlık altında inşa ettik. O yüzden hani biraz önce ürün anlatmayacağım dedim. Bizim için çünkü önemli olan ürün değil, sürecin kendisi. Innova'nın Skyway IoT platformu tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Bir senkron vaziyette çalışması gerekiyor. Göstereceğim örnek projelerde de yine öyle. Biz bu ürünü bir orkestra şefi olarak konumlandırıyoruz. Orkestranın parçaları yine kendi ürünlerimiz olabilir, farklı ürünler olabilir ama müşteri deneyiminde neye karşılık geliyor kısmı bizim için en önemli soru. İki tane referans projemizden bahsedeceğim. Bir tanesinin ismini verebiliyorum, bir tanesini veremiyorum. Bir tanesi KPA. Belki duymamışsınızdır KPA'yı ama KPA Türkiye'de, KPA Aerospace, havacılık ve savunma sanayinde hizmet veriyor ve Türkiye'nin en büyük firmalarından bir tanesi. 60 bin metrekare kapalı alana sahip KPA. Biz KPA ile temas ettiğimiz zaman KPA dijitalleşmemiş bir firma değildi. Yanlış dijitalleşmiş bir firmaydı. Yani şöyle aktarayım. Makine, yani bu ciddi anlamda bir dijital olgunluk vardı, içeride bu bilinç vardı. Ama mesela OE dediğimiz tarafta makine verimliliğinde bazı makinelerde %1100 verimlilik ölçülüyordu. Yani veri yanlıştı. Dünya geneli ortalaması bilirsiniz hani %42'dir burada. Biz aslında makinedeki o derin bilgiyi çıkarmaya çalışarak başladık bu projeye. Önümüzdeki çeyrekte, hani küçük bir kısmını hayata geçirdik ama önümüzdeki çeyrekte projenin tamamı start alacak. Ve sonrasında biraz önce göstermiş olduğum adımların tamamını tamamlayarak 6. adıma kadar getirmeye çalıştığımız bir proje olacak. Umarım hayata geçtiği zaman bizim için kıymeti şu, uçtan uca bu süreci tamamladığımız nadir örneklerden bir tanesi olacak. Çünkü dediğim gibi belli olgunluk seviyesinde olan firmalardan dolayı belli aşamaları tamamlayıp belli aşamalarda çekilme durumumuz gelişebiliyor. İkinci örneğimde aslında bir Endüstri 4.0 bir üretim tesisi koymak istedim, bir de bir depo projesi koymak istedim. Bugün bazı depolar üretim tesislerinden daha büyük. Yani gün sonunda oradaki bu sadece bahsettiğim bir metrekare büyüklüğü değil. Oradaki operasyon da daha büyük, oradaki dijitalize etmeniz gereken ekipman durumu da daha büyük. Gün sonunda akıllı depo tarafında ne yapıyoruz diye sorarsanız, biz aslında burada da yine bu uçtan uca süreci gerçekleştirdiğimiz bir projemiz oldu. Birazdan video biraz akıllı depo projesine dönük olacak. Orada gözlemleyebileceksiniz. Dronlarla 5S denetimi yapıyoruz, stok sayıyoruz. Kiti ve AMR dediğimiz cihazlar yük taşıyor, insansız yük taşıyor. Bu proje 2025 3. çeyrekte başladı, 2025 yılında tamamlanacak ve tamamlandığı an itibariyle Türkiye'deki aslında uçtan uca akıllı depo, insansız depo dediğimiz ilk örneklerden bir tanesi olacak.
Ve biraz önce bahsettiğim gibi tüm bu yapıyı kendi IoT platformumuz Skyway IoT ile konuşturuyoruz. Herhangi bir IoT projemizde, yani bir dönüşüm projemizde, dijitalleşme projemizde bizim haricimizde beraber çalıştığımız yaklaşık 30-40 firma oluyor. Yani bu farazi söylüyorum ama buna yakın rakamlarla bu projeleri hayata geçiriyoruz. Sebebi aslında biraz ekosistemin büyüklüğüne inanıyoruz İnnova olarak. Yani bizler belli alanda, belli dikeylerde uzmanlaşmalıyız. Belli daha farklı dikeylerde uzmanlaşmış ve çok iyi noktada olan birçok firma var. Biz buraya bir altlık oluşturmalıyız stratejisine sahibiz. Bu sayede de aslında Skyway IoT platformumuz her gün gelişiyor. Bunu biraz önce ilk sunumda izlediğim hani Azure platformu gibi düşünebiliriz. Hani farklı bir cepheden bakabiliriz. Sürekli bilgi topluyoruz, topladığımız bilgiyi işliyoruz ve işlediğimiz bilgiyle de yeni bir yapı kurmaya, inşa etmeye çalışıyoruz. Şimdi çok kısa bir videom var, ardından da teşekkür edeceğim. Ben şimdi.
İnnova, uçtan uca çözümlerle süreçlerinizi kolaylaştırıyor. Üretim tesislerindeki tüm makinaları anlık olarak takip edilebilir hale getiriyoruz ve uçtan uca tüm yazılım ve makinaların birbiriyle haberleşmesini sağlıyoruz. En karmaşık süreçlerden olan iç lojistik süreçlerinizin inovasyonlarımızla iş akışını rahatlatıyor ve sürdürülebilir anlık kontrol edilebilen sistemlerle hızınıza hız katıyoruz. Otonom drone'umuz varlık yokluk testleri ve stok sayımı yaparken aynı zamanda 5S denetimleri yapar ve ilgili kişilere aksiyonlar gönderir. İsterseniz ERP sisteminizle haberleşip iş emirlerini açabilir. Tedarikçiden eksik ürünü sipariş edip siparişin teslim ediliş anına kadar tüm süreci takip ediyoruz. Kitty, kit toplama sistemimizle operatörle ilgili iş emrinin ilk toplama noktasında buluşur ve üstündeki ışıklı raflar sayesinde toplama süreçlerini kolaylaştırır. Yedek parçaları ilgili istasyonlara teslim edebilir. Kitty'nin diğer bir fonksiyonu da takip et ve taşı modudur. Bu modda önündeki operatörü takip ediyor, yükleri taşıyor ve ilgili istasyonlara teslim ediyor. Tüm bu görevlerinin yanı sıra 5S denetimlerinizi ve stok denetimlerinizi yapar. Eksik tespitlerinde iş emirlerini açar.
Tüm bu görevleri giyilebilir teknoloji ürünleriyle AR gözlük, dijital eldiven, saat, hatta tabletlerle de yapabilirsiniz. Gamification sistemimizle iş güvenliği ve iş yeri tertip düzeni konularında uyumlu davranış ve çalışmaların puan kazandığı bir lig başlatabilir ve periyodik olarak liderleri ödüllendirebilirsiniz. DS Suite sistemimizde tüm uygunsuzlukları anlık olarak ekranlara getirerek olumlu davranış alışkanlığı geliştirilmesine katkıda bulunuyoruz. Ayrıca DS Suite ekranlarımız iç iletişim ekranları olarak da kullanılabilirken, Gamification Score tablosunu da bu ekranlarda paylaşarak çalışanlar arasında tatlı ve pozitif bir rekabeti de hayata geçiriyoruz. Tüm bu süreçleri tercih ettiğiniz herhangi bir ERP yazılımıyla entegre ediyoruz ve dış kaynak hizmetimizle BT, Oracle, SAP, Network gibi tüm teknik ve yetkin personel ihtiyaçlarınıza yanıt verebiliyoruz. İnnova tarafından geliştirilen yerli ve milli ağ yönetim sistemi Network 360 ile akıllı fabrika ağına bağlı tüm ekipmanları gerçek zamanlı izlemenizi ve yönetmenizi sağlıyoruz. Akıllı fabrika sisteminin orkestra şefi Skyway IoT tüm yazılım ve donanımların kalbini oluşturur. Akıllı fabrika sistemini tek bir noktadan denetleyebilir ve yönetebilirsiniz. Yarının teknolojisiyle bugün çalışmak için İnnova.
Gün boyu burada olacağız arkadaşlarımızla. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.